Biraz senden şey alalım değil mi ya? Gel bakalım sevelim. Önce kamerayı alalım seni ya. Senin kadar yakışıklı bir beyefendiyi görsünler ya. Şöyle vereyim Mustafa Bey. Hı. Hem yakışıklıyız hem asabi hem sertiz değil mi? Hmm. Kızmak yok. Bak gözlerde çapaklar var. Bunlar silinecek. Aleyna ablan şimdi halleder. Tüyler gerçekten çok yumuşak olmuş ya.
Evet.
Helvemsi olmuş. Yani mama çok işe yaramış.
Aynen.
Baksanıza öncekilerde böyle değildi.
Evet.
Bu sevindirici yük adına. Etleri kesebilir miyiz Yükücüm? Hayır, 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 hayır. Hmm, kızmak yok bize. Hayır. Hmm, tamam, tamam. Hmm, ama sen böyle küklersen olmaz. Aa, çok ayıp. Bak sonra çizersin ama. Hı, aferin sana. Hmm, kızma, kızma. Çok ayıp. Şimdi bir şey yapmayacağım Yükücüm, tamam. Aferin sana. Ama bak sonra malt vereceğim. En sevdiğinden vereceğim. Tamam. Niye tıslıyoruz? Neden tıslıyoruz? Hı? Şunu alabilir miyim? Hiçbir şey yapmayacağım. Tamam. Aferin. Aferin. Tamam. Şu ayakta o kadar sayı vermiyor. Tekne de şu anda veriyor.
Evet.
Tamam, arkaları alabilir miyiz? Hayır mı? Tamam. Mesaj alınmıştır. Yavaş yavaş alsak. Aferin Yükücüm. Tamam. Hiçbir şey yapmayacağım yavrum. Bak görüyor musun?
Oğlum. Oğlum. Peki.
Kaç kilo vermiş?
Sonra bakalım. Gel bakalım Yükücüm. Yani boyunun kilona bakalım. dört kilo. dört kilo seksen gram. Adam yaza hazır ya. Gayet fit, kilosu da güzel.
Aynen. <laughs>
Artık plajlara, sahillere gidebiliriz değil mi Yuki? Kilomuz fitleşmiş. Ne kızıyorsun bize ya? Kızmak yok.
Hadi en sevdiğim alt geldi, tamam.
Hadi bakalım sen onu yerken biz cız cız yapalım.
Hah, yalan bakalım. Hı, yalan bakalım.
Tamam. <laughs> Ama bu senin sağlığın için. Sonra hastalıklar çok yorar seni. Nam nam nam. Kızmak yok ya Yükücü.
Tamam, tamam.
Seslere bak ya.
Motor gibi.
Ya pancar motoru gibisin Yuki ya. Hadi bu son. Tamam mı?
Tuvalete bağırdı ya.
Bu son. Aferin Yuki'ciğim. Tamam, bu son yavrum. Tamam.
Aşkım tamam tamam.
Bu son.
Tamam tamam tamam.
Tamam ya.
Oy oy tamam, çok kötü çok kötü çok kötü. Çok kötü benim oğlum. Tamam tamam, bitti bitti bitti. Aferin aferin. Tamam tamam tamam.
Tamam, tamam yavrum ya. Hadi yakacak.
Ne oldu?
Çok mu acıyor? O kadar acıyor.
Aferin Yuki'ye ya. Vah, kaplan bu kaplan.
Ne oldu oğlum? Bitti mi?
Bak bak. Sadece şu patide bir iki tane kaldı. Bir de arka patide ama onu çok elletmek istemiyor.
Tamam bebeğim, tamam bebeğim. Bitti bile anne. Tamam tamam tamam. Oo.
Acaba bir şey mi var orada?
Hassasiyeti var. Eklemlerde, o yüzden.
He.
Fold ya.
Solda yok mesela, değil mi?
Yok, sağda var, sağda var.
He.
Yani ilerleyen yaşlarda oluyor zaten.
Evet.
Tabii. O yüzden dokundurmak istemiyor. Ağrısı oluyor.
Evet, evet.
Lan lan lan.